Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere yirmi dört saat içerisinde pişman olup geri döndürme tılsımı paylaşacağım. Kesinlikle büyü değildir. Bunun altını çiziyorum. Büyü değil, tılsım olacak. Runik harflerle yazacağım bir tılsım olacak. Ve bu hem güç, koruma, sizin bolluğunuzu, bereketinizi bile sağlayabilir. Yani ilişki düzelirken bazı şeyler de düzelecek. Bundan yana çok eminim. Çok da güzel bir ritüel. Onu da söylemek istiyorum. Eğer tutmaz ise yırtıp atabilirsiniz yirmi dört saat içerisinde. Tuttuğu zamanlarda ise e, toprağa gömebiliyoruz bunu. Çünkü e, runik e, taşları vardır bilirsiniz. Runik kartları ya da runik taşları vardır. Onların enerjilerini sağlayabilmek için toprağa gömeriz ya da e, dolunaya bırakabiliriz. Şimdi benim bu yaptıracağım e, ritüelde de, tılsımda da sizin ilk önce enerjilerinizin yüksek olması gerekiyor. Enerjiniz eğer ki yüksek olur ise bu ritüelin tutmama gibi bir ihtimali yok. Çünkü net bir şekilde runikten anlayan arkadaşlar da e, bilir. Runiklerin işte sembolleri, misal veriyorum. Benim bu elimdeki sembol bolluk bereket sembolüdür. E, ben inandığım için dövme olarak yaptırdım. İnanmamış olsaydım vücuduma tam kalıcı bir şey yaptırmazdım. Yani siz de inanarak e, yola çıkın lütfen. Güzel bir ritüel olacağından yana eminim. Eğer yapamıyorum, enerjim yetmiyor, işte e, şu aralar çok kapalıyım, fala olsun, ritüele olsun diyorsanız ben size yardımcı olabilirim. E, bireysel olarak bakım da yapıyorum arkadaşlar. Bireysel bakımlarıma da gelirseniz çok sevinirim. E, bireysel bakım için açıklama kısmına bir WhatsApp numarası bıraktım. O benim numaram. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Her daim yardımcı olmak için buradayım. Şimdi gelelim e, ritüele arkadaşlar. Ben şimdi kamerayı indireceğim ve ritüeli e, yapacağım. Aynısını da size göstereceğim. E, toplulukta da fotoğrafını paylaşabilirim arkadaşlar, isterseniz eğer ki. Ona göre siz de bakarak yapın. Saat akşam sekizde yapmanız daha makbul olacaktır. Çünkü ritüeller akşam sekizde yapılırsa daha güzel olur. Onu da paylaşmak istiyorum. O zaman ben kameramı indireyim aşağıya arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle. Evet. Şöyle bir bakalım. Görüntümüz güzel. Evet. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Şimdi öncelikle karşı tarafın annesinin adını bilmiyorsanız Havva olarak kullanabilirsiniz. Karşıdaki tarafın iki tane anne ismi varsa ikisini de kullanınız. kullanınız. Ee, sizin de iki isminiz varsa ikisini de kullanın arkadaşlar. Yani tek bir isime e, çakılı kalmayın. E, derseniz ki A dört kağıdı yok abla, ne yapacağız? E, A dört kağıdı olursa daha iyi olacaktır. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlar var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Alma verme dengelerimizi kullanabilmek için. Daha sonradan şöyle güzel bir bakım da yapacağım size. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çizdiğimi <clears throat> bir göstereyim. Şu şekilde çizeceksiniz. Bakın üçlü olarak çizdim. En altı da beşli olarak çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en alta sayı sekanslarını yazacağımız için ben beşli çizdim. Şimdi ben bir yapayım. İlk olarak enerji sembolümüzü çiziyorum. Enerjimizi ilk önce yüksek tutuyorum. Daha sonradan gücümüzü yükseltiyorum. Güç sembolünü çiziyorum. Sonra korumasını çiziyorum. Hepsinin anlamları var. Söylediğim gibi. Şöyle göstereyim. Enerji, güç, koruma. Şöyle yaklaştırayım da görün iyice. Enerji, güç, koruma. Öncelikle bunları yaptık. Şimdi yaşam enerjisini yapacağım. Yaşam enerjimiz olması gerekiyor ki ritüeller tutması için. Şöyle göstereyim. Yaşam enerjisi dediğimiz. Şimdi buraya onun annesinin adını ve onun adını yazacağız arkadaşlar. İlk önce annesinin adını yazacağız. Ee, Havva diye yazacağım ben mesela. Havva oğlu Ahmet yazayım. Misal. Siz işte sevdiğiniz kişiyi yazacaksınız buraya. Onun annesinin adı ve onun adı. Bilmiyorsanız Havva'yı kullanın. Evet. Bu aşk ve evlilik anlamındaki bir runiktir. Şöyle. Devam ediyorum.
Şimdi bu da kuvveti gösterir. Kuvvet. Buraya ise e, sizin anne adınız Havva kızı diyelim. Ayşe. Buraya da sizin anne adınız, şöyle göstereyim, sizin adınız. Yani altlı üstlü olacak böyle. İlk önce istediğiniz kişiyi yazacaksınız. Sonra kendi e, anne adınızı ve kendi adınızı yazacaksınız. Şimdi lütuf olan bir runiyi yapıyorum. Ön kamerayla olduğu için biraz böyle tersten görünüyor olabilir. Şimdi geçelim aşk sekanslarımıza arkadaşlar. sekiz, sekiz, sekiz. Aşk sekansımız. dört, bir, iki, bir, iki, sekiz, dokuz, sıfır, bir, sekiz. Bunu bir daire içerisine alacaksınız. Şimdi bu kağıdı nerede saklayacağız? Bu kağıdı ne yapacağız gibi e, sorularınız olacak. Şimdi bu kağıdı arkadaşlar şu şekilde dışa doğru bir kıvıracaksınız. Şöyle dışa doğru kıvırın. Tekrardan dışa doğru kıvıracaksınız. Daha sonra bunu içeriye alacaksınız. Şöyle içe doğru kıvıracaksınız arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu ben hep mühürlü yapıyorum biliyorsunuz ki. Bunun mühürün de koruması olarak, şöyle koruması olarak, koruma runi dedim ya ben temin. Şu. En dışına bunu yazdım. Arkasını çevirdim. Ne istiyorsunuz mesela? Geri dönmesini mi? Pişman olmasını mı? Sizi aramasını mı? Mesela ben bana yanlış yapan bir insanın pişman olmasını isterim. Pişman oldu. Geri döndü.
Beni aradı. Hepsini yazabilirsiniz. Ya da engeli kaldırdı gibi. Bakın. Yazdım. Bunu en sevdiğiniz eşyanın içerisinde saklayabilirsiniz. En sevdiğiniz eşyanın içinde saklayın lütfen. Daha sonra yirmi dört saat içerisinde tutmazsa e, yırtıp atın. Eğer tutarsa götürün. E, gül ağacı olursa daha güzel olur. Bir toprağa bunu gömün. Saksı da olabilir tabii ki. Benim de saksım var. Saksıya da gömebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendime doğru çevireyim. Evet, güzel iş başardık bence ve başaracağız da. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi ritüelimi yapabilirsiniz. Eğer ki ritüeli yapamıyorum, kendim veremiyorum diyorsanız bireysel olarak yardımcı olabilirim. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakım yapabilmekteyim. Bana şu, ulaşabilmek çok kolay, çok basit. Ee, videolarımın altında açıklama bölümüm var arkadaşlar. Açıklama bölümünden bana ulaşım sağlayabilirsiniz. İlginizden dolayı, beni dinlediğinizden dolayı ve canlı yayınıma katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.